Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Miray makyaj yapmak istiyor. Ve ben ona diyorum ki çocuklar makyaj yapmaz. Ve hatta çocuklar makyaj yapınca çirkin oluyorlar bence. Çünkü bence çocuklar makyajsız daha güzel. O yüzden de ben Miray'a makyaj yapmasına izin verdim. Şimdi en son siz karar vereceksiniz. Makyajlı mı daha güzel, makyajsız mı daha güzel? Çünkü bence çocuklar makyaj yapmamalı. Hadi bakalım. Miray, ben hiç karışmayacağım. Sen istediğin gibi makyaj yap. Tamam mı? Ben hiç karışmayacağım. Bakalım nasıl güzel oluyormuş. Makyajlı mı makyajsız mı arkadaşlar bize karar verecekler. Tamam mı? Evet, ben şimdi bütün makyaj malzemelerini buraya topladım. Bakalım hazır mısın Miray? Başlayalım mı?
Hı hı.
Ne sürersen sür, ben hiç karışmayacağım. Tamam mı? Sen kendin sür. Başlıyoruz hadi Miray, başla. İlk ne süreceksin? Ne o?
Böyle bir şey.
Fondöten mi?
Evet.
Tamam o zaman. Fondöteni nasıl süreceksin? Ne kullanman gerekiyor?
Ne? Bu mu? Bunu kullan.
Tamam, üstüne sür. Şöyle, tamam. Arkadaşlar önce yüzümüzü nemlendirmemiz gerekiyordu ama neyse, hiç ben karışmayacağım.
Gel.
Gelmiyor mu? Geliyor mu?
Gel.
Gücün yok herhalde Miraycığım. Siz makyaj konusunda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Neyse bunu. Neyse ilk önce bunu
Tamam. Bakalım ne yapacak, ne yapmaya karar verecek.
kapatsana anne.
Bırak annem, kapatmasan da kalsın öyle, önemli değil. İstersen şunu dene, bak şunun geliyor. Bak şunun geliyor. Onu dene istersen. Onu sık istersen süngerin üstüne. Sonra yüzünü böyle kapatıcı olarak kullan. Hem onun güneş koruyucu etkisi de var. Çok az sık.
Buradan.
Senin şey yap annem, gücün olmadığı için gelmiyor. Bak makyaj yapmaman lazım. Bak daha sıktığında gel, sıkamıyoruz bile daha. Çünkü çocuğuz. Çocuklar makyaj yapmaz.
Neremize süreceğiz?
Nasıl yani?
Bura mı?
Evet, yüzümüzün her yerine süreceğiz onu. Hızlı bir şekilde yüzümüzün her yerine sürelim.
Çok soğuk.
<laughs> Soğukmuş fondöten. <laughs> Böyle. Kafana göre istediğin gibi yap. Ben karışmayacağım çünkü. Bakalım nasıl güzel olacak. Makyajlı mı makyajsız mı?
Ben güzel olur diyorum arkadaşlar.
Ben makyajsız daha güzel olacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ben daha güzel olurum arkadaşlar.
Yani çocuklar makyaj yapsın mı diyorsun sen?
Evet.
Aa.
İlk bu güzel oldu bence.
Hmm, beğendin demek. Tamam bakalım sırada ne var acaba? Highlighter, highlighter falan süreceksin mi?
Ne? Hayır.
Rimel, highlighter, ruj.
Ha, ilk önce ne?
Ne, ne şey yapacağız? Bilmiyorum. Bunu kapatalım.
Karar veremiyor. Tamam, onu kapatalım.
Çok arkadaşlar çok şeyler var.
Hareket et.
Ben ne seçeceğim?
Bilemiyorum artık ne. Sıra sıra yap işte, ne yapmak gerekiyorsa. Mesela ne yapmak istiyorsun?
Bunu tekrardan şundan sürmek istiyorum.
Hayır. Miraycığım hadi highlighter sür bari, ne yapalım? Highlighter sür.
Hala sürmek
Hem highlighter, highlighter mı? Highlighter bilmiyorum, hem bilmiyorsun hem de sürmek istiyorsun. Bak şu highlighter. Kutuyu aç onu. Miray far gibi duran var ya, hem far hem highlighter. Gözlerin üstüne de sürebilirsin, yüzüne de sürebilirsin. Fırçaların bak önünde. Bir sürü fırçalarımız var zaten. Onları, Miray öndeki fırçaları kullan.
niye?
<laughs> Onlar iyi çünkü. <laughs> Miray öndeki fırçaları kullan.
Ya.
Hadi.
Önde küçük var mı?
Evet. Hayır, en küçükleri değil. O, orta fırçaları kullan.
Hayır anne, gözüme de sözüme sürüyorum.
Ha, gözüne mi süreceksin? Tamam o zaman hangisini süreceğim? Bari güzel olanları sür.
Bunu süreceğim.
Ne yapıyorsun şu an Miray?
Far sürüyorum.
Gözlerine. Miray şu an gözlerine far sürüyor. Hangi renk sürdün?
Burayı gördüm.
Adı, rengi nasıl bir renk? Pembemsi mi?
Evet. Pembe ve böyle bir tane sevimli sarı koyu pembe.
Ha. Simli simli. Şimdi ne yapacağız Miray? Yine highlighter'dan devam mı? Bu sefer yanaklarını süreceksin herhalde.
Evet. Bu sefer biraz daha güzel oldu.
Tamam. Evet. Çok fazla sürme Miray. Evet. Dudaklarını böyle yapman lazım. Hı hı. Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı. Öyle mi? Bassın.
Çekiyor.
Çekiyorum aşkım.
Ah!
<laughs>
Bakın bu. Şimdi neyden başlasın acaba anne?
Sen bilirsin.
Ne? Şimdi
Rimel sür istersen.
ne?
Rimel.
Bunu, şimdi de bunu süreceğiz.
Tamam, rimel sür. Onu nereye sürüyoruz?
Kirpimize nereye?
<laughs> Ay, sürebilecek mi?
Hı hı.
Aa, bu çocuklar biliyor bak, bu çocuklar her şeyi biliyor. Ama ben diyorum. Büyüyünce sürersiniz ama şimdi gerek yok. Şu an çok güzelsiniz. Hatta büyüyünce belki sürmenize bile gerek olmaz. Bir krem sürseniz gene güzelsiniz. Ne gerek var makyaj yapmaya belki de. Hı? Evet.
Nasıl oldu?
Güzel oldu. Şimdilik bakalım bitince nasıl olacak.
Evet.
Sen en çok sen en çok ruj sürmeyi seviyorsun ya. Al bence ruj, ruju sür şu an.
Ne?
Sen en çok ruj sürmeyi seviyorsun ya. Bence sen şu an ruju sür. O
Koklayacak mısın?
Aa, tamam. Sen ruj sürmeyi çok seviyorsun ya. İstersen rujunu sür artık.
Benimki acaba ne hale geldi?
Bakın ne hale getirmiş rujları sürmekten. Ruj sürüyor şu anda arkadaşlar. Güldürmeyeyim onu. <laughs> Sonra batırır her yeri.
Ha, birazcık da
Yedir onları. E, yedir onu dudağa. Bak bak bak. Ruju kapağını kapatmadan, içine sokmadan, bakın çevirmeden direkt ruju kapağını kapatıyor. Miray ruj mahvoldu işte öyle. Ruju kapatmadın ki. Çevirerek kapatman gerekiyordu. Hep böyle yapıyorsun. Bütün rujlarımı mahvetti benim arkadaşlar, biliyor musunuz? Bakın ha, böyle yapmadan direkt kapağı bir üstüne kapatıyor. Mahvoluyor hepsi.
Ey bunu niye sürdün? Mahvoldu eli.
Ha işte ellerini sil o zaman. Sonra bu ellerini mahvediyor. Sonra gidiyor bütün dolaplara dokunuyor ve ben çıldırıyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yüzden çocuklar kesinlikle makyaj yapmamalı. Ne oldu Miray? Siliyor musun makyajını? Ne yapacaksın? Silecek misin makyajı?
Şurası sürmek istiyorum.
Ha, o zaman pa- o parlak olanı sür. Sen o parlak olanı seviyorsun çünkü en çok.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Ben diyorum sürmeyin, yapmayın makyaj. Şimdi parlak olanı sürecek arkadaşlar. Bakalım ondan sonra nasıl olacak. Şimdi sildi bir önceki ruju çünkü beğenmedi. Bir de batırdı her yeri. Oh ne güzel, her yeri batırdı. Şimdi
Şimdi açar mısın?
Miray açılmıyor mu? Sen kendin aç.
Açtım.
Açtın mı? Bize bak bakalım. Bize de bak arada bir. Aa, hiç bize bakmıyorsun. Hep aynaya bakıyorsun.
Dur dur dur. Göstererken sadece aynaya bakılır.
Ruj sürerken sadece aynaya bakılırmış. Doğru diyorsun. Bize bakmıyor, bize bakamaz mısın? Arada bize bak, el salla, bizimle konuş. Hiç konuşmuyorsun bugün bizimle.
Şimdi moralim bozuk hastayım.
Aa, neden? Makyajını güzel yapamadığın için mi? Bir de şey,
Hiç halim yok.
<laughs> hiç halim yok.
Ne yapıyor?
E o zaman niye makyaj yapıyorsun? Hastaymış herhalde arkadaşlar, anlamadım ben. Başka bir şey sürecek misin?
Hocam tabii ki.
Yetmez mi bu kadar?
Hı hı.
Eyvah eyvah, daha devam edecek. Parfüm. Miray, parfümler yok anne, parfümleri sıkma ya, çok kokar.
Hayır.
Miray lütfen. Miray parfümleri geri bırak anne, parfüm. Miray, Kübra bağırıyor. Hadi Miray, bence artık bitirdin makyajını çünkü yani güzel olmuyor makyaj ya.
Hı.
Miray çekmek istedi arkadaşlar bu vlogu. O yüzden de bekliyoruz.
Saçma. Hı, evet. Oje sür.
Bakalım Miray nasıl oldu? Bakayım. Bana bak. Aslında hafif yaptığın için gene kötü olmadı. Bazen böyle mavi yapıyor farların ya göz farını falan filan. Ay çok kötü yapıyor bazen de şu an gene kötü olmadı. Neyse arkadaşlar. Bence çocuklar yine makyaj yapmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Hadi arkadaşlar bay bay yapalım Miray.
Bay bay arkadaşlar.
Özellikle de
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
ve annelerimizin makyaj malzemelerine dokunmuyoruz.